Merhaba magazin severler. Bugün yirmi dört Ocak Pazar. Bir sokağa çıkma yasağı gününde daha hep birlikte evdeyiz. Ee, sizlere bu videomuzda dünün yani yirmi üç Ocak Cumartesi gününün gelişen olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunuyoruz. Ee, burada okuduğunuz haberlerin e, detaylarını e, magazinkolik nokta com sitemize girerek geniş bir şekilde e, okuyabilirsiniz. E, hemen isterseniz sözü fazla uzatmadan haberlerimize geçelim. Dünyanın en önemli televizyon programcılarından ve e, hem anchorman hem e, sunucu hem yapımcı Larry King koronavirüse yenik düştü. Bu dünün en çok okunan haberiydi e, sevgili e, dostlar. E, Deniz Seki bir estetik ameliyatı geçirdi. Biliyorsunuz o mide ameliyatı olduktan sonra bayağı bir kilo verdi. E, onunla ilgili bir estetik ameliyatı geçirmiş. Dünün en ilginç, ilginç haberi bizce hem editörün seçtiğini hem de flash ibaresiyle koyduk bu haberi. Aydilge genç bir şarkıcı biliyorsunuz. Ee, diyor ki biz İbrahim Tatlıses'i sevmek zorunda mıyız? Ee, böyle bir algı yaratılıyor e, şeklinde bir e, röportajı var, beyanatı var. Haberimizi, e, haberimizde bunun detaylarını okuyabilirsiniz. Efendim iki bin yirmi birin e, taze aşklarından Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç e, artık yavaş yavaş saklamıyorlar ilişkilerini. Konuşmaya da başladılar. Demet Özdemir demiş ki biz zaten iki aydır beraberiz. E, böylece teyit etmiş oluyor e, ilişkilerini. Seyyal Taner, pop'un duayen dev sanatçısı Seyyal Taner, efendim Aleyna Tilki ile karşılıklı bir dizide oynamaya başladı. Aleyna Tilki ile Cemal'in, e, Cemal Can'ın oynadığı dizide Seyyal Taner de artık rol alacak. E, böyle bir haberimiz var. E, Aleyna Tilki ile ilgili bir başka haber. Kendisine gelen reklam teklifini işte Tarkan da kabul ederse, Sezen Aksu da kabul ederse ben de kabul ederim şeklinde yorumlamış ve reddetmiş. Biz de dedik ki bakın bakın kendini kimlerle mukayese ediyor şeklinde bir haber yaptık. E, bu akşam izleyeceğiniz televizyondaki dizilere gel- gelelim. E, bunların hepsini bu akşam televizyonda izleyebilirsiniz. Bizde de fragmanlarını ve özetlerini haberimizde bulabilirsiniz. Ne o diziler? Menajerimi Ara, Hercai, Kefaret, e, Tövbeler Olsun ve Tozkoparan İskender. E, bu diziler bu akşam oynayacak e, diziler. E, bir de diziyle ilgili e, olumsuz bir haberimiz var. E, Babam Çok Değişti dizisi e, süresini bitirmeden final yapıyor. Çünkü reytinglerde olmadı, tutmadı. Bunun sebebi bana göre hiçbir P R yapmadılar, hiçbir basın özeti göndermediler ve e, kaliteli bir dizi olmasına rağmen yok olup gitti. E, yazık diyorum. E, Survivor'dan biliyorsunuz Cemal Hünal ayrılmıştı. E, diskalifiye olmuştu sakatlığı nedeniyle. E, eşi Lale Cangal'ın bir röportajı var. E, kocacığım gel, e, seni özledim, çabuk gel diye bir röportaj vermiş. Onun da haberlerimiz arasında yerini alacak. Ben sözü fazla uzatmadan sizleri e, videomuzla baş başa bırakıyorum. Ama lütfen her zaman söylediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve yanındaki zil, zil tuşuna basarak da bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Hepinize sevgi ve saygı dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.